iki yüz bin kilometre D S G şanzıman hiç arıza yapmadan nasıl kullandım? Siz de arıza yapmadan, e, sorunsuz bir şekilde hiç tamirciye uğramadan bakımlar dışında nasıl kullanırsınız? Biraz anlatayım. E, bu araç şanzıman olarak da mekatronik olarak da, e, hiçbir tamir görmedi. Hatta üstündeki debriyaj balatası, baskı balata bile orijinal. Hiç değişmedi. E, altmış bin kilometrede bir mutlaka mekatronik yağını ve şanzıman yağını değiştirin. Mekatronik yağını değiştirirken ustanıza söyleyin. Kapağını açıp, mekatroniğin kapağını açıp basınç tüpünü sıkmasını isteyin. Zaten onlar bilirler. Bu konuda deneyimliler. Ee, basınç tüpü gevşediği zaman çünkü sorunlar yaşatabiliyor. Zamanla çukurlara girdikçe, araba sallana sallana, e, gittikçe, e, ne oluyor? O basınç tüpü gevşeyebiliyor. Onu altmış bin kilometrede bir yağını değiştirirken sıktırırsanız o konuda zaten bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Onun dışında kullanımla ilgili, e, arabayı kullanırken, e, trafik yavaşladığı zaman, dur kalk trafiğe geçtiğiniz zaman, özellikle on beş kilometreyi geçmeyen hızlarda kullandığınızda vitesi şöyle manuele geçirip birinci viteste gideceksiniz. Bu kadar basit. Tiptronik mod dediğimiz, yani aynı zamanda Türkçesi manuel dediğimiz, manuel kullanımına olanak sağlayan moda geçirdiğinizde ne oluyor? Ee, ikinci vitese gereksiz yere geçirmediği için baskı balatasını ısındırmamış oluyorsunuz. Yani debriyaj balatasını ısındırmamış oluyorsunuz. Bu araçlarda biliyorsunuz, yani otomatik olsa bile, e, bir debriyaj sistemi var. Çünkü otomatikleştirilmiş manuel olarak geçiyor D S G şanzımanlar. D S G şanzıman yarı otomatik dediğimiz şanzıman türlerinden, tam otomatik değil. Yani bunda bir debriyaj balatası var, bir baskı balata var. Ee, ama bizde debriyaj pedalı yok. Bizim yerimize debriyajı o mekatronik dediğimiz sistem değiştiriyor. Dolayısıyla onu ısındırmamak için dur kalk trafiğe geçtiğinizde, iş çıkışı, iş gidişi trafiklerde, yoğun trafiklerde dur kalk yaptığınız zaman on beş kilometreyi geçmeyen hızlarda manuel aldığınızda birinci viteste kalır. Gereksiz yere ikiye geçirip durduğunuz zaman tekrar bire, bire düşürmez. Çünkü bunu yaptığı zaman ne oluyor? Ee, ısınıyor. Hem şanzımanınız hem debriyaj balatası ısınıyor. Bunların olmaması için buna dikkat etmeniz gerekiyor. Dediğim gibi bakımları önemli. altmış bin kilometrede bir şanzıman yağını, mekatronik yağını değiştirin. Basınç tüpünü sıktırın. Ee, ustalar zaten o şekilde söylediğinizde ne demek istediğinizi anlayacaktır.
Onun dışında ani kalkışlar, ani frenlemeler yapmamaya çalışın. Ani hızlanmalar yapmamaya çalışın. Tabii ki hiç yapmıyor musunuz? Yani ben yaptım. Ee, ani hızlanmalar yapabiliyorsunuz ama bunu sürekli kullanım haline getirmeyin. Genelde sakin kullanın. Ee, uzun yola çıktığınızda veya arabayı çok uzun saatler kullandığınız zaman iki saatte bir mola verin. Bu zaten sürücülerin yapması gereken bir şey. Bunu yaptığınız zaman hem kendinize hem de arabanın soğuması için, e, yani mekanik aksamın soğuması için hem kendinize hem araca fırsat tanımış olursunuz. iki saatte bir mola verin çok uzun kullanımlarda. Bunları yaptığınız zaman zaten herhangi bir sıkıntı olmayacak. Bir de yokuş çıkarken e, yavaş gidiyorsanız eğer, yine bir dur kalk trafiğe denk geldiyseniz yokuş çıkarken aracı askıda bırakmayın. Yani askıda bırakmayın ne demek? E, siz gaz vermeseniz bile araç yavaş yavaş ileri doğru götürmeye çalışıyor ya. E, yokuşta olduğunuz zaman araç öyle bir kıvama geliyor ki ne ileri gidiyor ne de geri kayıyor. Siz frene basmıyorsunuz ama motor ileriye doğru bir götürmek için bir güç verdiği için ne oluyor? Araç ileri de gitmiyor, geri de gitmiyor. Yani bu askıda kalmak demek. Askıda kaldığı zaman debriyaj balatasını yine ısındırmış oluyorsunuz. Bunu yapmayın. Eğer ileri gidemiyorsanız arabayı kendi haline bırakmayın. Frene basın. Frene basarak durun. Bunu yaptığınız zaman yine ısınmayacaktır. Ve dur kalk trafikte duruşunuzu yaptıktan sonra şu devirin, devir saatinin şöyle ee, sekiz yüz devirde olması lazım. Yani bu on yirmi otuz diye yazılıyor ama yüzde çarpıldığı için bin devir, iki bin devir, üç bin devir diye okunur. Şöyle e, siz ilk durduğunuzda frene tam basmamışsanız bin devire yakın olur. Yani ona yakın olur. Bu motordaki gücün hala tekerlere iletilmeye devam ettiğini bize gösterir. Yani orada bir e, aktarma organlarında hala bir güç iletimi olduğu için ama tekerler dönmediği için orada bir ısınma yaratıyor. O ısınmanın da önüne geçmek için normal duruşunuzu yaptıktan sonra devrin sekiz yüz devre düşmesini sağlayın. Tamamen durarak. Tamamen durduktan sonra freni biraz daha ezerek, daha doğrusu bunu yapmanız gerekiyor. Bunlara dikkat ettiğinizde zaten bakın iki yüz bin kilometreye geldi. Hala herhangi bir sorun yok. Kullanmaya devam ediyorum. Sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz. Yarı otomatik vitesli araçlardan korkmanıza gerek yok. Yarı otomatik vitesli araçların özellikle D S G yani çift kavrama dediğimiz araçların hızlanması daha iyidir. Vites geçişleri daha hızlıdır. Daha sarsıntısızdır ve bunları vitesleri hızlı değiştirdiği için yakıt tüketimi de daha azdır. Böyle avantajları olduğu için D S G şanzımanı her zaman tercih ediyorum. Siz de korkmadan tercih edebilirsiniz.
Ve bu aracın, yani çift kavramalı yarı otomatik araçların D S G dediğimiz Volkswagen grubunda kullanılan araçlar D S G şanzımanlı araçlar. Ee, yarı otomatik çift kavramaların içinde de en iyi olduğunu söylüyorlar. Ben de öyle düşünüyorum. D S G'nin en başarılı çift kavramalı şanzıman olduğunu düşünüyorum. Ee, eğer bir çift kavramalı şanzıman alacaksanız diğer markalarda D J T var, işte E D C var. Ama D S G'yi tercih ederseniz hem sorunsuz hem de daha keyifli bir şanzıman kullanmış olursunuz. Şunu da söylemek istiyorum. Ee, internette araştırdığınız zaman genelde hani araçlardan anlamayan insanlar işte D S G şanzıman alınır mı diye internette araştırdığınız zaman bununla ilgili birçok olumsuz yorum duyabilirsiniz. Bunun sebebi D S G şanzımanın çok satılması. Yani dünyada yirmi beş milyon trafikte yürüyen D S G şanzımanlı araç olduğu söyleniyor. yirmi beş milyon satış demek. Yani dolayısıyla fazla satılan bir aracın olumsuzluklarını çok duymanız da çok normal. E, dolayısıyla fazla bir satış var burada. Bu sizin gözünüzü korkutmasın. Dediğim gibi bu anlattığım detayları, e, dikkate alarak kullandığınız zaman, bakımlarını düzgün yaptığınız zaman bu şanzımanlar hem ekonomik, yakıt olarak ekonomik, e, hem seri geçişleriyle keyif veren hem de sarsıntısız geçişler yaratan, e, güzel bir şanzımandır. Bundan hiçbir şekilde korkmanıza gerek yok. Herkese D S G şanzımanı tavsiye ederim.